Çok önemli şeyler var. Yani çok istismar edilen şeyler var. Bu flörtler, bu kız arkadaşlıklar, bu çıkmalar, inmeler, bakmalar, bilmem yan yatmalar, bunları İslam'a mal etmek için, İslam'a e, kılıf uydurmak için dini nikahı dahi bahane eden Müslümanlar var. Müslüman, Müslüman. Evleneceğiz hocam, e, nişanlıyız, e, sözlüyüz, e, şöyle oldu böyle, e, bir nikahımızı kıy da, he, harama bulaşmayalım. Oo, tabii tabii. E, ben nikahınızı kıyayım da şöyle bir yanak yanağa bir öpüşün bakayım karşımda, bir de göreyim, Bismillah siftah edelim. Yani dini nikahı kıy da biz vicdanen rahatlayalım. Dert bu. Sen nikah kıysan da kıymasan da o parkta ondan gene buluşacak. O otoparkta da ondan buluşacak. Gece yarısı sabaha kadar o namahrem olan kişiyle evlenmediği nikah olmayan insanla konuşacak. Ama hocam birbirini tanıyacağız. Fazla tanıyoruz Müslüman. Bırakıyoruz tanımaya, bu sefer fazla tanıyorsunuz. İç organlarına kadar tanıyorsunuz bu sefer. Ya yüzeysel kalsanız neyse, yok bunun ayarı yok. Onun için Kur'an demiş yaklaşma. Yaklaşma buna, yaklaşma. Yapma demiyor, yaklaşma. Zinaya yaklaşma diyor Allah-u Teala ya. Evlenecekler, Mayıs ayında düğün var misal. Yani altı ay sonra düğün var. Geliyor hocam bize bir dini nikah. E neden? Efendim işte Mayıs'ta düğün ama şimdi dini nikah kıyacağız. Neden? E çocuklar, gençler dolaşıyorlar da işte günaha girmesinler hocam. Bak ne kadar müsbet ya. Ne kadar iyi niyetli ya. He, hocanın bir tanesi diyor ki he he sevaptır, sevaptır. Günaha girmesinler. Gel gel kıyalım dini. Hem de sevaptır, para da alıyorsa hoca zaten daha çok sevap oluyor. Gidiyor ondan sonra dini nikahlarını kıyıyor. Dini nikah kıydığın zaman ne demektir bu? Yani nikah kıydığın zaman İslam'a göre ne demektir bu? Bunlar karı kocadır değil mi? Karı koca mıdır bunlar? Karı koca. Altı ay boyunca karı koca bir daha birbiriyle görüştürülmüyor. Anne baba maharetiyle. Zulme bak. Niye? Davul zurna vurmadı. Köçekler oynamadı. Halaylar çekilmedi. Siz beraber olamazsınız. Ya biz ne yaparız? Hoca bir nikah kıymıştı bizde ya. He, ondan el ele, göz göze, dudak dudağa idare edelim. O kadarlık yani, böyle kısmi bir nikahmış gibi. Nikahı flörte alet ediyorlar. Yapmayın ya. Yapmayın. Güya günahtan kurtulmak adına bu yapılıyor. Hayır. Bir kızı eğer dini nikah kıyıyorsanız, kız babaları, dini nikah kıyıyorsanız, kıydırıyorsanız, hoca çağırıyorsanız bilin ki o nikah kıyıldıktan sonra damat elinden tutup hadi hanım bu akşam bize gidiyoruz dediği zaman gıgın çıkmayacak. Hanımıdır, bitti. Hanımıdır dini nikah kıyıldıktan sonra. Boşanmalar bu kurallara göre yapılacak. Düğün yapılmadan önce bakıyorsun ayrılıyorlar. O oldu, bu oldu, şu oldu, ayrıldı. E biz daha düğün yapmadık ki, o yoluna, ben yoluna. Vurduk birbirinin kıçına bir tekme, yallah. İyi de karındı bu senin Allah indinde. Öyle bir şey yoktu. Yani sevgili nikah kıydık. Çeyrek nikah, yarım nikah, acayip hocam. Olacak vakit ki bunları teferruatla anlatacağız.
Ah bir de bunları böyle sevgilisiyle öpüşürken, koklaşırken sosyal medyada koyup bak benim var senin yok ne haber dercesine yayınlayanlar, ahlaksızlıklarını ortalığa serenler. Toplumun halini görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yani takip ediyor musunuz bilmiyorum. Çoluk çocuğu olanlar dikkat edin. Allah aşkına dikkat edin. Elimizden geldiği kadar korumaya, kollamaya gayret etmemiz lazım.
شباب الهدى قد بنت أمتي، عليكم من الأمل المنتظر.